Sevgili izleyenlerimiz, Şehirden Haberler programı işin uzmanlarıyla sizleri buluşturmaya kaldığı yerden Sivas'tan devam ediyor. Şu anda künefe üzerine çalışmakta olan Enes Bey'in konuğuyuz. Kendisinden künefe ile alakalı tüm merak ettiğimiz soruların cevaplarını alacağız. Enes Bey, programımıza hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada künefe üzerine çalışıyoruz demiştik zaten en başında. Künefe yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekir ya da ürünün kalitesinde nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Künefemiz yapılırken dikkat ettiğimiz hususlardan başlıca ürünlerimizin kalitesi. Kullandığımız ürünler kendi bahçelerimizden topladığımız fıstıklarımız, sade yağlarımız ve bizim birkaç kullandığımız reçetelerimiz var. İşte şerbetlerimiz olsun, yağlarımız olsun. Buraya yol düşen herkesi künefemizi tatmak için bekliyoruz.
Evet sevgili izleyenler, sizin de eğer Sivas'a yolunuz düşerse künefe tatmak isterseniz kesinlikle hiç tereddüt etmeden tercih edeceğiniz mekanlardan bir tanesinden sizlere haber vermiş olduk diyoruz. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.